Sayın Belediye Başkanımız Halil Posbıyık'ın talimatıyla sizlerin de basından takip ettiğiniz üzere burada gönüllülük esasına dayalı bir atölye oluşturduk. Ereğli'deki bütün vatandaşlarımıza şu anda maske dağıtımını gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Geçen hafta da köy muhtarlarına dağıtmıştık. Farkındaysanız Ereğli'de sadece maske dağıtımı yapılmıyor. Sayın Belediye Başkanımızın talimatlarıyla her gün yaklaşık 1500 kişiye sıcak yemek gidiyor. İhtiyacı olan vatandaşlarımıza kolileri dağıtılıyor. Dezenfeksiyon işlemleri bir yandan sürüyor. Şehrimiz bir yandan temizleniyor. Belediye faaliyetlerine devam etmekte. Çok değerli muhtar arkadaşlarımız, biraz sonra size maskelerimizi teslim edeceğiz. Ayrıca maskelerin içinde Sayın Belediye Başkanımızın mahalledeki sakinlerinize hitaben yazmış olduğu bir mektup ve Ramazan imsakiyesinde bulacaksınız. Maskeleri vatandaşlarımıza teslim ederken belediye başkanımızın sevgi, barış ve dostluk duygularını iletmenizi rica ediyorum.
Bilindiği üzere Karadeniz Ereğli Belediyesi olarak Cumhuriyet Halk Evlerinde 31 mahallemiz için maske üretimine başlamıştık. 31 mahalleye yaklaşık 250 bin maske ürettik. Şu anda mahallelerimizden sonra 93 köyümüz ve 3 tane beldemiz olan Gülüç, Kandilli ve Ormanlı için buradayız.
Tüm muhtarlarıma ve bunun akabinde değerli başkanım Halil Posbıyık'a, başkan yardımcılarına ve bu dezenfekteleri, maskeleri üreten Ereğli gönüllülerine sonsuz teşekkürlerimi sunarım.